Yüksek Askeri Şura toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapıldı. Toplantıda Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in yaş haddi ve görev süresi bir yıl daha uzatıldı. Aralarında Tümgeneral Bahtiyar Ersay'ın da bulunduğu on altı general ve amiral bir üst rütbeye yükseldi. Kütahya Hava Eğitim Tugay ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Necati Gündüz de dahil kırk general ve amiralin görev süreleri bir yıl uzatıldı. Yüksek Askeri Şura toplantısının ardından açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, toplantıda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli general, amiral ve albaylardan bir üst rütbeye yükseltileceklerin, görev süresi uzatılacakların ve kadrosuzluktan emekliye sevk edileceklerin durumlarının görüşülerek karara bağlandığını söyledi.
otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere on altı general ve amiral bir üst rütbeye, kırk yedi albay general ve amiralliğe yükseltilmiştir. kırk general ve amiralin görev süreleri bir yıl, üç yüz on üç albayın görev süreleri ise iki yıl süreyle uzatılmıştır. otuz sekiz general ve amiral kadrosuzluk nedeniyle otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere emekliye sevk edilmiştir. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in yaş haddi ve görev süresi bir yıl uzatılmıştır. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçük Akyüz kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildiklerinden Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu Deniz Kuvvetleri Komutanı, Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Atilla Gülan Hava Kuvvetleri Komutanı olarak atanmıştır.
Kalın halen iki yüz altmış dört olan general ve amiral sayısının otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihi itibarıyla iki yüz yetmiş üç olacağını ifade ederek şunları söyledi.
otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinden geçerli olmak üzere Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Korgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu Orgeneralliğe, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tümgeneraller Yılmaz Yıldırım ve Bahtiyar Ersay Korgeneralliğe, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tümgeneral İsmail Günaydın Korgeneralliğe terfi ettirilmişlerdir. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğgeneraller Osman Aytaç, Mustafa Koşan, Tamer Atay, Alparslan Kılınç, Fethi Oltulu ve Sinan Eren Tümgeneralliğe, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğamiraller Rafet Oktar, Erhan Aydın ve Nihat Baran Tüm Amiralliğe, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Tuğgeneraller Ergin Dinç, Kadircan Kottaş ve Ali Özmen Tümgeneralliğe terfi ettirilmişlerdir.